Futbolda sigortasız çalışanların kanalına Cemil cümleniz
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle spor yorumcularının en sevdiği yemekleri deniyoruz.
bir adam gelecek. Adama diyeceksin ki baba bu herifin ağzıyla yenir. Bir kere şöyle söyleyeyim tadına bakmadan ben mantıyı böyle yemem.
Bak sen paşama ya.
Üstündeki salça sosu daha fazla olmalı. Burada biber yağıyla kaynatılmış.
Bir tık daha az.
Peki bir sorun var.
Etin derisinde geri.
Et giren yere dert girmez diyorlar, doğru mu?
O çok doğru.
Eti hangi etin nereye girdiğine bağlı hocam. Şimdi mesela bizim Türkiye'deki esnaflardaki gıda sektörünün kalitesizliğiyle o et mideye girdiği zaman biliyorsun ki gayet de dert de girer. Sıkıntı da girer. Her şey de girer. Oğlum pilav iyi lan. Ne zamandır etli kuru fasulye yemiyordum ya. İyi yemek abi, köfte iyi yemek.
Çok da güzel abi.
Vallahi kimse üzmez. Şerefsiz evladıyım bak, çok iyi yemek.
Şimdi bak, normal bir yemek gelseydi gene bir tahminlerim olacaktı ama cici böyle çok spesifik bir şey. Ya o yüzden tahmin edemem yani bunu. Bu konu hakkında çok bilgim yok. Ben bunu yesem hepsini.
Afiyet bal sugar.